Sen benim gördüğüm en sağduyulu vicdanlı adamsın. Lütfen gitme. Volkan'ı bulsan kimse elinden alamayacak, hepimiz biliyoruz. Bizi sensiz bırakma, biz sensiz dayanamayız. Emir, beni sensiz bırakma.
Aynı suçu iki kere işleyen bir adama kimse hiçbir şey unutturamaz biliyorsun değil mi? Hiç kimse. Herkes beni suçlayacak biliyorsun değil mi?
Anlamadan dinlemeden ne yapıyorsunuz? Açılın lan!
Çabuk bir şeyler yap, çabuk! Kara kirpik mi?
Parolamız öyleydi. Kara kirpik derdi, ben de çıkardım hemen.
Bakayım.
Şimdi kimse yokmuş gibi. Bu sessizliğin ortasında dünya senden ve benden ibaretmiş gibi oturalım.
Sen hakikaten romantiksin ha.
Bilmem öyle miyim?
Volkan.
Beni özledin mi güzelim? Seni o kadar çok özledim ki. Artık hiç ayrılmayacağız biliyor musun Zeynep? Bugün buradan gideceğiz. Dünyanın öbür ucuna gidip bir daha geri dönmeyeceğiz güzelim.